Merhaba canlarım, güzel bir falla daha karşınızdayım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Ee, iyi ki buradasınız diyorum ve e, sevgiyle de e, yolumuza devam ediyoruz. İki kart fırladı. Önce onları açtım. Biri e, kupa e, kralı, diğeri de e, tılsım sekizlisi, yani e, bir e, tembellik kartı. E, emeklerinizin karşılığını alamayıp da tembellik yapma kartı burada e, ki akrepler, ama biraz dinlenmekte de fayda var burada. Kupa kralı var. E, bu da sizin duygularınızın, ta, duygusal bir insanın hayatınıza gelmesi var. Ölüm kartı geldi. Yeniden başlama, yeni bir hayat kurma, yeniden birliktelik ve e, tılsım e, şövalyesi açıkçası burada ve e, hayatınızdan çıkan bir insanın hayatınıza da geri gelmesi var. E, akrep kadını, e, bu kişi maddi durumu iyi, duygusal bir insan olabilir ve geri geliyor. Baş rahibe kartı çok başarılı bir zaman, e, kararları sizin vereceğiniz günler geliyor. Tabii ki e, akrep kadını ve kılıç altılısı içsel dönüşüm, ne istediğine karar verme ve e, gerçekten de e, yoluna devam etme bütün zorluklara karşı ve kupa dokuzlusu dilekleriniz gerçek oluyor. Aşkı buluyorsunuz kalbinde kimse olmayanlar için ve e, kupa ası geldi burada gördüğünüz gibi. Kupa ikilisi de diyebiliriz buna. E, ama kupa kralı da, da, da diyebilirim buna. Kupa kralı çünkü e, açıkçası e, bu da sizi e, kupa kralı, bu da kupa kraliçesi. E, kupa kraliçesi demek de burada e, bir anlamda duygusal bir kadının e, açıkçası akrep erkeğinin hayatına girmesi var. Su grubu bir kadının ve tılsım dörtlüsü, maddi konularda ne istediğine karar verme ve ona göre ilerleme, değnek üçlüsü. E, bir durgunluk yaşayabilirsiniz ilerlemede ama keşiş kartı geldi. İçine dönme, ne istediğine karar verme ve talihiniz de Şubat'ın sonunda dönüyor. Ondan sonra istediğinizi elde ediyorsunuz. Adalet de sizden yana akrep burçları. Siz de adaletli ve Uygun kararlarla sınanacaksınız. Korktuğunuz konularda da adalet sizi bulacak. Değnek birlisi geldi. Bu da e, güzel bir ilerleme, güzel bir teklif ve güzel bir başlangıç. İlerlemeye yönelik adım atma var. Kılıç e, kralı var burada gördüğünüz gibi. Hava grubu bir insanın da hayatınıza geri gelmesi var e, akrep kadını ya da böyle bir insanla tanışma var e, diyebilirim kalbinizde kimse yoksa. Çünkü tutkulu, ateşli, maddi durumu iyi bir insan da olabilir. Gururlu, egolu, e, güçlü bir insan da demek oluyor bu. Ve bu insanın da size gelmesi var aslında e, diyebilirim burada. Hava grubu da biraz egodan taviz vermeyen, egosal bir insan ama adaletli bir insanın da hayatınıza geri gelmesi var. Mutlulukla ilerlemesi var diyebilirim. Ve size de e, mutluluklar dileyebilirim buradan. E, ve şimdi ara kartlarınızı çekiyorum akrep burçları. Hemen onları okumaya geçeceğim ve yorumlarınızı vereceğim. Ondan sonra yolumuza e, devam edeceğiz açıkçası. Görelim bakalım neler var. Hızlıca çektik. Hemen açıyoruz. Bakın bitişler ve başlangıçlar dedi. Yeninin girmesine izin vermek için eski serbest bırakılmalı. Detaylar ve sırlar, her şeyi bilemezsin ve bilmemelisiniz akrep burçları. Karşındakine sürekli güvenilmez biri gibi davranılmaktan vazgeç. Yaradan'dan sadece senin için faydalı olanı bilmeyi iste ve detaylarda boğulmayı bırak. Ee, ve e, bütüne bak, yolunda ilerle, ihtiyacın olan sırlar sana zaten verilecektir dedi. Ayarlamalar gerekli dedi burada ve su yedilisi var. Ee, karışık bir karar, araştırma yapma ihtiyacı, ertelemeyi bırak. Yolun açık dedi. E, merak etme, yolunda uçarak gidiyorsun. Sanki bir küheylanın kanatlarında uçar gibi. E, kalbinizi sevgiye, yeni bir ilişkinin başlangıcına veya mevcut bir ilişkinin yeniden doğuşuna, e, psişik yeteneklerin e, veya ruhsal tecellilerin uyanışına açın dedi. Kutsal, mukaddes, dini, ilahi, kıymetli dedi. Aşk tılsımı geldi. Yeni ay zamanı burada. E, dileklerinizi yenileyebilirsiniz ve tılsımlı bir aşkın size geleceğini söyledi. E, aşk hayatınız çocuklardan etkileniyor dedi. Belki yeni evlisiniz, çocuk istiyorsunuz, olmuyor diye üzülüyorsunuz ama olacak. Nişanlanmak geldi bazılarınız için. Sevginiz daha bir bağlılık düzeyine yükseliyor. Artık hani çocuk olmasını istiyorsunuz, belki de yeni yuva kurmak istiyorsunuz. Bakın nişanlanmak kartı da geldi. Önce kendini sev, kendine olan saygın seni romantik olarak daha çekici kılıyor.
Ve hayalet, gerçeğin meleği, gerçeklerin ortaya çıkması ve kalp tutan kadın, sevgi dolu bir kadının akrep erkeğinin yüreğine girmesi var. Ve sevgi dolu bir kadının varlığı var ve siz bunun kıymetini bilmeniz gerekiyor akrep burcu erkeği ve bileceksiniz. Bu kadın size geliyor, siz de bu kadını seviyorsunuz, bir araya geliyorsunuz, mutlulukla kucaklaşıyorsunuz. Ben de sizlere mutluluklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın. İyiliklerde kalın.